Ya sizin gibi Türk gençlerinin Allah belasını versin ya. Çılgın Adanalı ananın kafasını işkembe çorbasının içine sokayım. Amına kodumun lavuğu. Tumanı ters giyen orospu çocuğu. Haysiyeti onuru kırık amına kodumun şekli.
Çılgın adam.
Puh amını suratını.
Ananın kafasını işkembe çok.
Siktir. Öbür numara nerede? Ekin, Ekin gel buraya gel. <laughs> Ananın üstüne bir düzine at yara atayım senin orospu çocuğu. Ulan bir dünya nick ezberlemiştim küfüre. Peri Hanım, sönmez öküzünden dolayı da ben sizden özür diliyorum. Gerçekten çok hanımefendi bir kadınmışsınız. Yellow Şuker, dur ben şimdi sana bakayım. Yellow Şuker, avradını siktimin götü. Amına kodumun şaşı pezevengi, delettiniz bizi. Can Karataş, hemen geliyorum kardeşim benim. Neredesin? Can Karataş. Can Karataş, al sana bir tane. Yemiş ibne yemiş. Var mı başka? Zo. Muhabbet etmek istiyoruz biz. Peri Hanım, sesim ulaşıyor mu size? Peri Hanım, sesim ulaşıyor mu? Ulaşıyordur umarım. Afiyet olsun. Gerçekten efendim rakının yanında tabii ki kızartma olabilir, salat olabilir, turşu olabilir, et olabilir. Tabii ki insan yarrak ateşek taşağı da yenmez ki amına koyayım. Doğru söylüyorsunuz, balık olabilir. Az önceki kabalığımdan dolayı özür dilerim. Şurada hayatımda 4 defa özür diledim. Üçünü başka bayandan, birini de sizden. Normalinde geri vites yapmam ben. Olsun, sıkıntı yok gerçekten. Ben de size özel, sizin rakınıza özel ailemizin şarkısını göndereyim size. Az sonra da Maskulen kardeşimden gelecek çok güzel bir eser yine. Size özel olsun bu. Açtığınız şişenize özel olsun Peri Hanım. Gerçekten. Belki uzaktayız, belki aramızda kilometreler var ama biliyor musunuz ki gönül bağı ne kilometre biliyor, ne uzaklık biliyor, ne sınır tanıyor. Gerçekten gönüllerimiz bir olsun. Oldu, bereket versin. Peri Hanım'a özel gelsin be, niye gelmesin ki? Buyurun. Gerçekten adımız Hıdır, bu saatte elimizden gelen budur. Bir de maskulen kardeşimiz var. Allah da onun yüreğine zeval vermesin. O da olmasa bilmiyoruz ki gurbet köşelerinde Ferdi Tayfur dinleye dinleye nereye kadar gideceğiz. Tanıdığımız bütün dostlar Hakk'a kavuştu. Azer Baba dedik öyle gitti. Müslüm Baba dedik böyle gitti. Evet. Umarım kabul buyurmuşsunuzdur Peri Hanım. Gerçekten. Birazdan tabii ki kabul buyurmuşsunuzdur Peri Hanım. Gerçekten. Birazdan tabii ki maskulen kardeşimizden gerçekten rica edeceğiz. Eyvallah gülüm benim. İnanın, itimat edin. Ülkemizin ve dünyanın neresinde olursanız olun biz de aynı gözle size bakıyoruz. Siz de bizim canımızsınız. Efendim canım, efendim.
Cimcime Hanım'a neden laf atıyorsunuz arkadaşlar? Cimcime Hanım'a evet doğrudur, sesinden dolayı bazen biz de takılıyoruz ama Cimcime Hanım'ı gördüğünüz zaman gerçekten kıçınızdaki sandalye bir an atın zurnasına dönüyor. Öyle bir bayan. Kişiliğiyle, narin zarifliğiyle, o güzel suratıyla, o güzel gülüşüyle, o güzel şekliyle, insanlığıyla on numara bir hanımefendi kendisi. Ha, göremiyoruz, edemiyoruz ama ne yapacaksın işte, durum böyle. Evet. <laughs> Bak Taha Nick'inin altındaki çok küfürlü konuşuyorsun. Lalezar'ı da senin yüzünden banladım. Taha mısın, Taha bilmem ne misin? Kur'an evliya çarpsın bak, belamı versin, bütün servetimi döker, ananı alırım bak. Babanla anlaşma yapar, babanla poker, zar, barbut oynarım, alırım ananı. Gözünün içine baka baka, taç kreker yiye yiye, ananın kaldığı odaya girerim lan. İbine. Evet. Dediğim gibi elimizden <laughs> lan şekilden şekile soruyorlar, sokuyorlar. Gelelim diğer konuya. Gerçekten muhabbetten dolayı unutmuştuk asıl meseleleri. Benim dip tarafta aşağıda 7.40 kür vereceğim canım. Gerçekten Volvo'nun lastiğini çalan kahpenin evladı. O jantlar ananın amına girsin. Amına kodumun çocuğu seni. Madem lastiği çaldın, o arabaları niye yere indirdin? Orospunun evladı. Altına taş koymaz mı adam? Senin gibi hırsızın karakterini sikeyim eğer buralardaysan. Of, işimizde kalmıştı, rahatladık. <laughs> Ya yok. Ulan lastikleri, hadi çaldın lastiği de altına taş koy. Eşşoğlu eşeğin oğlu. Ha? Pezevengin evladı. İndirmişsin 5 lastikle masraf çıkardın. BMW'ye biniyor dayı. Doğrudur, doğrudur. Evini yakarlar. Bunların Allah belasını versin. Yaparlar. Dolu. Essen de dolu. Benim arkamdan atıp tutacaklar tabii ki. Adamların işi yok, gücü yok. Güzel kardeşim. Yatıyorlar 2'ye 3'e kadar. Kalkıyorlar ekmek arası makarna yiyorlar. Zeytin de bulamıyorlar bunlar. Ondan sonra ne yapsınlar? Açıyorlar bilgisayarı. Varları yokları bir bilgisayar. Sosyal hayat sıfır. İş sıfır. Meslek sıfır. İnsanlarla kontak sıfır. Burada atıp tutacaklar işte. Atsın tutsunlar. Ne yapalım yani? Durum böyle. Ne diyor? Komutan. Komutan, o yazdığın yazı, o aldığın nick, senin ocağın batsın. Sen ne biçim adamsın ya? Eşek kadar adamsın, komutan olmuşsun. Halen 31'den bahsediyorsun. Puh, sana nalet olsun. Senin Allah belanı versin geri zekalı. İşte bu tarz adamlarla hangi chat'i yapacaksın? Yani al işte adam komutan diye nick almış, konuştuğu muhabbete bak. Yani Azerbaycan'a selam olsun güzel kardeşim. Hayırlı uykular olsun. Birazdan biz de tüyeceğiz tabii ki. Biliyorsunuz saat ilerliyor.
İste Rizeli kardeş, tabii ki iste. İsteyebilirsin. Para vermiyoruz. Efendim canım. Tamam anladım da işim bitti derken niye oraya gidelim? Ne vardır? Mesele nedir? Buradan yazalım kendilerine. Müsaitlerse bakıyoruz. Yoklar burada. Müsait oldukları bölüme hemen yazalım. Oradan bilsinler. Çok müsait oldukları bölüme hemen yazalım. Oradan bilsinler. Çok önemli miymiş ki? Yani olay budur. Alt tarafı 50'nin yarısı 25, o da bizde yok. Şimdi Maskulen kardeşim, sağ olasın Murat kardeşim. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Azerbaycanlı kardeşlerimize selam olsun. İyi geceler olsun. Maskulen kardeşim, ocağına düştük. Biliyoruz haddimiz olmadan senin gibi büyük bir sanatkarımız odada park etmişken başka şarkıları açmak imkansız ama bizim de az önce hakaret ettiğimiz, istemeden kırdığımız, şaka maksatlı takıldığımız bayanın gönlünü alabilecek elimizden gelen bir şey yok. Sesimiz güzel olsa da kendisine buradan senin gibi güzel bir eser hediye etsek. Aa, Maskulen de burada yokmuş. Nasıl olacak şimdi? Maskulen dayı neredesin? <laughs> Ulan Maskulen dayı da bıraktı gitti beni. Ben ölmeyeyim de şimdi kim ölsün? Ekin sesin güzel mi? Ekin sesin güzel mi? Olsun, olsun. Burak burada mısın? Burak burada mısın güzel kardeşim? Olsun. Bizim tamam al sen Ekin. Mikrofonu ben sana bırakıyorum. De buyur. Sokayım söyleyeceğin şarkıya amına koyayım. Yok gidip gitar getireceğim. Yok gidip şunu bunu getireceğim. Benim de yatak odasında piyanom var amına koyayım. Ben niye piyanomu gidip getirmiyorum buraya ya? Yapma böyle hacı ya. Ha şurada millet kucağında git. Burak burada mısın Burak? Sesim geliyor mu sana Burak kardeşim? Sesim geliyor mu Tarı? Osmanlı 1453'e de bağlanacağız şimdi.
Başlıyorum. Dağ başında bir gül gibi, boynu bükük.
Amına kodumun serserisi. Avradını siktimin serserisi. Önündeki çipsleri ye amına koyayım. Patos pekos mu yiyorsun? Şarkımı söylüyorsun. Dağ başındaki çiçeğini gülünü götünden sikeyim seni ya. Ya patates çipsini ye ya şarkını söyle. Amına koyayım bu nedir ya? Kapatın fişi gidip yatalım hacı, bu işin de boku çıktı ya. Lan burada bu kadar insan seni adam yerine koydu, şarkını dinleyecek. Niye cipis yiyorsun, manyak mısın sen ya?
Cipis yeme zamanı mı şimdi? Patır putur sokacağım şey. La ilahe illallah. Aleykümselam Yosun, Yosun Gonca, Yosun kardeş. Sesi güzel olan kim vardı arkadaşlar? Osmanlı senin miydi sesin, güzel miydi güzel kardeşim? Efendim. Olsun, olsun düz yapalım ya. Vallahi billahi. İnelim aşağıya. En aşağıya inelim arkadaşlar. Kimi göreceğiz en aşağıda? Zor aşkı göreceğiz. Ya zor aşk biz ettik sen etme hacı ya. O güzel sesinden en azından bir dinleyelim senden. Var mı bize göre bir şeyin? Arkadaşlar zor aşkın sesi de çok güzel. Yemin ederim bir sesi var. Dinleyin. Bir daha isteyeceksiniz ama o söylemeyecek. Söyleyeyim. Eyvallah. Ya dinlerler, dinlemez olur muyuz ya? Biz gerçekten hemen arkadaşlar Zor Aşk hanımefendiye verdikten sonra Asi kardeş hemen arkadaşlar Zor Aşk hanımefendiye verdikten sonra Asi kardeşe bağlanacağız devamlı. Hong Konglu kardeşim, ben sana onun Çincesini söylesem dinler misin Berivan'ın Çincesini? Japoncasını söyleyeyim ben sana. Amını Berivan'ını sikeyim, bir Berivan'a taktın kafayı, manyak mısın nesin ya? Evet, Zor Aşk geliyor arkadaşlar. Gerçekten çiçek manyağı edelim kendilerini.